Ve Yönetim Kurulu'na canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ben öncelikle kendimi tanıtayım. Serkan Kaya, Gümüşhane Şiran İncedere Köyü'ndenim. Gümüşhane Şiran Dernekler Federasyonu kurucu başkanlığı yaptım. 20 yıl aşkındır Gümüşhane Sivil Toplum Kuruluşlarındayım. İnşaat mühendisiyim. Muzaffer abiyle de meslektaşız, Muzaffer Pala abimizle. Esenyurt'ta ofisimiz var. Beylikdüzü'nden buraya geliyorum. Bugün zaten onu söyledim. Köprüleri geçerek geldik buraya. Bu sivil toplum kuruluşlarının en güzel yanı da böyle gönül köprülerini kurmaktır yani. Yoksa bugün kalktık Beylikdüzü'nde gün ağarmamış, sabah namazından sonra buraya geliyorsun pazar günü. Buraya gelen tüm STK başkanlarımız için bu geçerli. Yani biz öncelikle o sivil toplumlarda, bu hayatta diyoruz ki gönül köprülerini iyi kuralım ki geri kalan maddi işler yapılır. İşte burada bunun en güzel yeri, çok güzel bir mekan var. Bugün işte Çamurköylü Soner Başkanı Sait abi görüyorum. Mesela çok güzel bir kompleksleri var. Bugün Şidef'te Yaser Başkanım bizden sonra Şidef'i yer sahibi yaptı. Birol Başkanım Güdef'e bir yer kazandırdı. Bu maddi konular çözülür. Yeter ki gönül köprülerini iyi kuralım. Sabah namazında bizleri yola düşüren sevgi muhabbetler kuralım. Ben bu yüzden dolayı ilk kez geldiğim Pendik Kelkit Derneği'nde genel kurulda çok önemsedim. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Burada da biz divan başkanıyız ama arkadaşlarımızla beraber yönetelim. Ben kendilerine de birazdan söz vereceğim ama söz vermeden bir gündemi okuyalım. Ondan sonra arkadaşlarım da kendini tanıtsın hızlı bir şekilde. Kongreye geçelim. Açılış konuşması demiş Kerim Tanyeri, slide gösterisi. Divan teşekkürü 2 nolu maddede yapıldı. İstiklal Marşı, 4 faaliyet raporunun okunması, 5 gelir gider raporu tahmini bütçenin oylanması, görüşülmesi, seçimlerin yapılması, dilek ve temenniler. Tabii ki burada protokol konuşmaları da olacak. Bunları İstiklal Marşı'ndan sonra yer verelim. Daha sonra hızlı şekilde genel kurulu yaparız. Ama dedim ya, biz burada da divan başkanımız diye bencillik yapmayalım. Arkadaşlarımıza da söz vererek başlayalım. Onları kendini bir tanıtsın. Sonradan da genel kurulu akıcı bir şekilde yaparız. Sanırım adayı var mı başkanım? Gerçi heyecanı kaçırmayalım. Belki son anda birisi liste verebilir yani. Demokrasinin şeyi. Başkanım, onu biz bir daha isteriz yani. Ben önce Sinan Başkanıma söz vereyim. Buyurun başkanım.
Cümleden selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar diliyorum herkese.